Değerli satranç severler merhaba. Bugün ilginç bir çalışma yapacağız. E, Chess Tempo'da Guess the Move çalışmasını yapacağız. Ya burada bir tane maç seçip orada kazanan tarafın ya da beraberlik olursa koyu renkle gösterilen tarafın hamlelerini bulmaya çalışıyoruz. Çok keyifli bir çalışma. E, ben böyle klasik satranççılar konusunda çok cahilim maalesef. Onu da bir yandan geliştirmek için özellikle biraz daha ilk dünya şampiyonları, işte böyle romantik dönem oyuncularının maçları varsa onları yapmaya çalışıyorum. Ee, bazen de rol model aldığım oyuncuların maçlarını yapmaya çalışıyorum. Steinitz'in bir maçını yapmaya çalışalım. Ben sistemi çok beğeniyorum çünkü bence çok adil bir sistem var. Sistemi adil bulmamın sebebi şu. Mesela örnek veriyorum. Burada işte Steinitz D dört oynadı. Ben E dört oynarsam bana yanlış oynadığını demiyor. D dörde göre E dördün puan değerlendirmesine göre bana bir puan veriyor. Yani örnek veriyorum, D dört yerine E dört oynarsam bana yine tam puan verecek. Ya da çok iyi bir puan verecek. Ama gidip A dört oynarsam elbette çok kötü bir hamle olduğu için kötü puan verecek. Yani maçtaki hamleyi değil de yine güzel bir hamle oynadıysanız puan kırmıyor sizden. Bu çok güzel. Şimdi Steinitz'in maçını oynayalım. E dört oynayalım. G altı. Evet. Ee, peki E dört G altı. B dört. Fil G yedi. Tamam, biz normal at C üç gelişmeye devam edelim ve C üç oynanmış. At C üç yerine C üç B altı. Evet. Siyahlar çılgın bir oyuncu diyebiliriz. Augustus çılgın bir oyuncuymuş. Peki C üç B altı. Ee, ne yapmalıyım düşüneceğim. Çok bilgim yok. Tamam, yani rakip fil B yedi yapacak. E dördü korumam lazım. Fil D üç ile korumak çok istemiyorum. Fili C dörtte at, C dörde atmak istiyorum. <clears throat> Çünkü G altı H yedi var. Filin D üçte çok büyük bir geleceği olmayabilir. O zaman bunu at D iki ile korumak mantıklı ya da vezir C iki ile. Vezir C iki de erken bir karar olabilir. At D iki. Ama at D iki yaptığımda bu fil oyun dışı. Fil E üç yapalım. Fil E üç yapalım. Fil B yedi at D iki gidelim. Tamam, hiç fena gitmiyoruz. D altı. Evet. Fil E üç, fil, fil B yedi, at D ikiye ve D altı oynandı. Siyahlar ne yapmaya çalışıyor? İnanın bilmiyorum. Yani böyle konuda çok bilmiyorum. Beyazlar da neden böyle bir şey dizdi onu da anlamıyorum ama devam edelim. Peki. Fil C dört ya da at F üç, at F üç yapalım. E beş. Tamam. Şu durum oluştuğu zaman birazcık bilgim var en azından. Burada tansiyonu çok biz bozmayacağız. Yani bozmak istemiyoruz. Almasından da çekinmiyoruz. Ee, ben fil C dört ile gelişmek istiyorum. Fil C dört kötü bir hamleymiş ve D çarpı E beş çok iyi bir tercihmiş.
O yüzden çok puanımı kırdı. Hmm, Steinitz'den özür diliyorum. Hafife almışım. D çarpı E beş niye önemliydi? Fil C dört'te ne vardı acaba? Çözemedim. Ama fil C dört at. F altı. Vezir C iki emin değilim. Neyse D beş D beş. Şimdi muhtemelen şöyle gideceğim, böyle gideceğim. Uzun rok atacağım. Peki ben fil C dört oynuyorum. At E yedi. Vezir C iki mi de oynayayım? Vezir E iki mi acaba? Vezir E iki. Ee, peki kısa rok, uzun rok. H dörtmüş. Aşağı yukarı aynı konumlarmış. Peki H dört, at E yedi, H beş oynayabilirim. Ee, rok atabilirim. Ama rok atmak da hiç fena değil gibi ama H beş at F altıya da rok atabilirim. Şimdi bu tarz durumlarda ben genelde şöyle düşünüyorum. Siyahlar çok pasif oynadı. İyi bir oyun oynamıyor şu an siyahlar. Ve bu tarz durumlarda biraz daha dinamik oynamak iyi oluyor. Uzun rok yerine H beş oynayıp hemen bir şeyler başlatmak istiyorum. O yüzden H beş. At F altı. Şimdi almasından çekiniyor muyum ya? Onu düşüneceğim. Ya da böyle almasından çekiniyor muyum? Uzun rok atabilirim. Yani at H beş G dört ya da at H beşe belki vurabilirim bile. Ya da ne gerek var deyip böyle yapabiliriz. Alalım. At G altı. Peki H G altı alıp açmak istemedi H hattını G H altıya. Uzun rok. C beş. Evet, çok tembel bir oyun bu. Şimdi e, rakibimizin çok kötü bir e, şah savunması var. Ve ne yapmalıyız böyle bir durumda? Tahmin ediyorum ki fil H altı at G beş gidip vezir de dahil edip mat atakları yapmalıyız. Bir tehdit var mı? Yok. E, D hattında bir tempo kazanmam falan önemli mi? Değil. E dört almasından çekiniyor muyum? Hiç çekinmiyorum. Çünkü aldığım an vezir istekte. Peki fil H altı ile başlayalım. Çok kötü bir hamle yapmışız. At G beş daha iyi bir hamleymiş. Bir şey kaçır, kaçırıyorum o zaman. Oo, bir dakika. At G beş A altı. Acaba at G beşten sonra at H yedi mi var? At H yedi, at H yedi, kale H yedi, şah H yedi, vezir H beş, şah G sekiz. Bunu da alabiliyorum ama mat istesem. Evet, süper ya. Yani Stein inanılmaz bir oyuncuymuş. Ata çarpı H yedi, at çarpı H yedi, kale çarpı H yedi, şah çarpı H yedi, vezir H beş, şah G sekize şimdi alabilirim ama küçük şeylerle uğraşmama gerek var mı? Böyle gelsem nasıl koruyor?
Kayda değer bir savunma göremiyorum. Kale H bir. Kale E sekiz. Şimdi alabilirim. Vezir çarpı G altı, vezir F altı. Bakalım kesin kazanç olmalı ama. Nasıl? Fil çarpı F yedi, vezir çarpı F yediye bir kere bu var. Yani özür diliyorum, sesli söylemem gerekiyor. Fil çarpı F yedi, e, vezir çarpı F yedi, kale H sekiz var. Şah H sekize burayı alacağım. Tamam, bu kesin kazanç olmalı. Şah hala çok zayıf. Ee, hala hızlı isteklerim olacak. Fil çarpı F yediye şah H sekiz gelirse hesaplayalım. Sanki böyle bir taht hamle olmamalı tahtada ama. Çünkü yani en kötü dörde altı piyon var. Oyun sonu inanılmaz kazanç ama bir şey var mı? Ben şeyi falan hesaplamaya çalıştım da fil F yedi, şah F sekiz, kale H sekiz, fil H sekiz, fil H altı, şah E yedi. Hiç gerek yok ya. Oyun sonuna girer. iki piyon önde kazanırım. Fil F yedi yapıyorum. Vezir F yediye kale H sekiz yapıyorum. Bunu aldığı zaman vezir F yedi alıyorum. Güzel bir maç çıkardık. Sadece dönüp şurayı kontrol etmeye çalışacağım. Hmm. Şöyle yapıp açalım. Aa, chess tempo bence çok iyi. Burada neden D çarpı E beş önemli? Peki burada nasıl analiz yaptırıyoruz? Şöyle analize tıklayacağız. <clears throat> Muhtemelen. Chess tempo'da çok iyi değilim. Ee, o yüzden yanlış bir şey olursa kusura bakmayın. Niye D E beş aldık? Mesela fil C dört niye iyi değil? Bunu nereden analiz ettirebiliyorum acaba? Ee, analizlere tıklayalım. Ha, bunu da ben analiz ediyorum. Fil C dörde şöyle yapalım. P C N göster diyelim. Kopyalayalım. Lichess'e giriş yapalım.
Şimdi burada bizim D beş aldığımız yeri bir değerlendirelim. Niye burada bu iyi bir hamle değil? Ee, almasından mı çekiniyoruz? Rok atsak. Hiç fena değil gibi duruyor ama D beş niye acaba çok iyi? Evet, ben anlayamadım. Ee, anlayanlar <laughs> an- bana anlatmak isterse yorumlara yazabilirler. Ama bunun dışında çok güzel bir maçmış ve maçı çok beğendim. Fena da performans göstermediğimi düşünüyorum. Ee, böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız e, yorum ya da beğenilerle belli edebilirsiniz. Herkese iyi seyirler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.